Hadi bakalım, bu bildiğimiz cinayet vakası benim anladım. Diğeri bir suç vakasıymış. Bu cinayet. Pangvoss. Murder. Crime. FBI.
911, what's your emergency?
Yaman'ın garip guleba anası. Selin, Aydami, Tuana, Ali Eren, Elisa. Abone olmuş, hoş geldiniz.
18 yaşındaki Kelly Bruce, Traverse City, Michigan'da yaşıyordu. Traverse şehrine devlet üniversitesine
Ne güzel bir yermiş lan. Vallahi şahane duruyor oğlum. Suların arasında böyle yemyeşil bir yer ha.
okumak için gelmişti. Eğitimine ek olarak üniversite hayatını maddi olarak destekleyebilmek için Beach Condominiums Oteli'nde servis personeli olarak çalışıyordu. Traverse City seyrek nüfuslu bir kasaba olduğu için birçok yerli Kelly'yi tanıyordu. Ancak hiç kimse birilerinin herhangi bir nedenle bu öğrenciye zarar vermek isteyeceğini düşünmüyordu.
Bunun gözlere bak, masmavi la. Arda eyvallah.
16 Şubat 1998'de Kelly'nin iş yerinde her zaman olduğu gibi gece vardiyası vardı. O gün iş yerinde tamamen yalnızdı ama bu onu korkutmuyordu. Çünkü bu onun için sıradan bir iş günüydü.
Tabii yani sonuçta baktığın zaman otel yani. Tek başına bile olsa bir sürü insan var değil mi?
Genç öğrenci bu vardiyanın onun son vardiyası olacağını ve bir daha asla eve gidemeyeceğini hayal bile edemiyordu. Ertesi sabah başka bir personel otele geldi ve hemen binanın arka odasında bir ışığın açık bırakıldığını fark etti. Her şeyin yolunda olup olmadığına bakmak için içeri giren çalışan korkunç bir manzarayla karşı karşıya kaldı. Arka odanın zemininde çok fazla kan vardı. Odanın duvarlarında ve tavanında bile kan lekeleri vardı. Arka odanın içinde biraz daha yürüyen çalışan yerde Kelly Bruce'un vahşice darp edilmiş cansız bedenini gördü.
Aa, kesin bu soygunla alakalı, ben size söyleyeyim ya. Ya soygun ya da takıntılı bir aşık.
Bu keşfin ardından hiç vakit kaybetmeden hemen polisi aradı. Olayla ilgili soruşturmayı devralan polis memurları birkaç gün boyunca olay yerini incelerken tıp uzmanları da Kelly'nin cansız bedeni üzerinde otopsi yaptı. Otopsi sonuçları ölüm nedeninin çok sayıda ağır yaralanma ve yoğun kan kaybı olduğunu gösterdi.
Demek ki büyük bir darp edip terk ediyor. Üzerinden de süre geçmiş. Hani öyle öldürmeye direkt öldürmemiş ha.
Öğrencinin cansız bedeninde toplam 19 ayrı derin yara bulundu. Ayrıca kafatasında birkaç kırık, boyun, göğüs, karın ve kalça leğen kemiğinde ciddi yaralanmalar vardı.
Ne diyorsun sen oğlum? Bayağı işkence etmiş kıza lan.
Otopsi sonuçları ve polis tarafından bulunan deliller karşılaştırıldığında
Telefon kabı mı lan o? Telefonun şeyi kutusu.
failin kızı 3 farklı ütü kullanarak
Ütü.
darp ettiği ortaya çıktı. Suçlu genç öğrenciye o kadar sert vurmuştu ki demirlerin plastik kısımları küçük parçalara ayrılarak odanın her yerine dağılmıştı.
Abo.
Ütülerden birinin kablosu Kelly'nin cansız bedeninin boynuna sıkıca sarılmıştı.
Bu ne oğlum ya?
Bu da failin onu bu şekilde boğmaya çalıştığı anlamına geliyordu. Tıp uzmanları ayrıca kızın cansız bedeninde bir başka ağır yara daha buldu. Hayatını kaybeden Kelly'nin cinsel organına metal bir çubuk sokmuştu. Bu çubuk leğen kemiğinden 5 santimetre içeri girmiş ve kemiği kırmıştı.
Bu ne oğlum ya?
Otopsi yapan tıp uzmanları failin bu metal çubuğu kurbanın vücuduna bu kadar derine sokmak için büyük olasılıkla bir çekiç ya da benzeri bir nesne kullandığına inanmıştı.
İşkence etmiş oğlum kıza.
Otopsi çalışmasına göre Kelly bu yaralanma sırasında hala hayattaydı. Adli tıp uzmanları bu cinayetle ilgili iki önemli ayrıntıya daha dikkat çekti. Hayatını kaybeden kızın göğüs kısımlarına failin elleri tarafından kasıtlı olarak kan bulaşmıştı. Ayrıca Kelly'nin vücudunda failin botlarının tabanından çıkan kanlı ayak izleri görülüyordu. Bu kanıtlar failin kurbanını ayaklarıyla
Psikopat bu. Bu nasıl bir insan lan? İnsan değil oğlum, bu ne?
tekmelediği ya da ayaklarıyla cansız bedeninin üzerinde durduğunu göstermekteydi.
Yani buradan şunu anlıyoruz. Bu bir anlık bir patlamayla gerçekleşmiş bir cinayet değil. Bu baya baya vahşice bir cinayete çıkmış birinin gerçekleştirdiği bir şey.
Her iki durumda da işlenen suç kesinlikle çok vahşiceydi. Polis bu vahşet seviyesinin fail ile kurbanı arasında herhangi bir ilişki olduğunu gösterdiğine inanıyordu. Meydana gelen
Takıntılı biri olabilir, evet ya, takıntılı.
suçun bir tesadüf olmadığına ve failin kurbanı hakkında önceden bilgi sahibi olabileceğine inanıyorlardı.
Hırsızlık olayını geçin. Bana göre normal. Ya, o arkadaşı uzun bir şöyle bir göndersenize ya. Arkadaşlar böyle şeyler espri yapılacak şeyler değil ya. Ne diyorsunuz oğlum?
Kelly'nin ölüm haberi ailesi için büyük bir trajediydi. Kasabanın tüm sakinleri bu olay karşısında şok olmuştu. Çünkü daha önceden yaşadıkları bölgede böylesine vahşi bir olay yaşanmamıştı. Kasaba
Ay yok, yaşınız küçük olabilir, anlayamıyorum. 15 yaşındasındır, 16 yaşındasındır. Ama bu olaylar gerçek olaylar. Yani böyle şeyler üzerine espri yapılmaz arkadaşlar. Yani bu hayali bir hikaye değil.
sakinlerini en çok korkutan şey bu acımasız suçlunun dışarıda serbest dolaşıyor olmasıydı ve sokaktan geçen herhangi birisinin potansiyel katil olabileceğiydi. Polisin görevi bu failin kimliğini mümkün olan en kısa sürede tespit etmekti. İlk olarak failin Kelly'nin tanıdığı biri olabileceğinden şüphelendiler.
Ne diyorsunuz? Bence Ya benim ilk söylediğim şey takıntılı bir aşık. Ben tekrardan ona döndüm. Zaten yani tanımama ihtimali bence yok. Çünkü bu ölüm şekli gerçekten bir kavga mavga bir şey böyle tam böyle takıntılı bir psikopatın yapacağı bir iş. Bana öyle geldi. Seri katil işi olduğunu düşünmüyorum. Bu tam bir takıntılı biri, intikam intikam gibi bir şey de olabilir. Ama net tanıyor ya. Kesin tanıyor.
Çünkü Kelly'nin aldığı yaralar katilin suçu işlemek için kişisel nedenleri olduğunu gösteriyordu. Olayı araştıran dedektifler Kelly'nin çalıştığı otelin içinde hiçbir güvenlik kamerası olmadığını keşfetti.
Ah bak şimdi mesela bu detay da çok önemli. Tanıdığı burada yine üstüne üstlük tanıdığı yine güçleniyor. Tanıdık olduğu ihtimali. Çünkü o gün orada tek olduğunu biliyor. Güvenlik kamerası olmadığını biliyor. Yani bu aslında bu bilgileri o kızdan almış olabilir zamanında. Hani abi işte her cuma tek çalışıyorum. Ondan sonra zaten güvenlik kamerası falan yok. Arada tedirgin oluyorum falan gibi muhabbetler çıkmış olabilir önceden.
Bunun nedeni 90'lı yılların sonları olması ve Traverse gibi küçük şehirlerde güvenlik kameralarının henüz nadir bulunmasıydı.
Ha.
Dedektifler otel çalışanları ve otelin misafirleriyle görüştüler. Ancak soruşturma için bir bilgi elde edemediler. Olay yerinden alınan kan ve parmak izi örneklerinin analizi, örneklerin sadece ölen öğrenciye ait olduğunu ortaya koydu.
Kimse de bir şey görmemiş.
Dedektifler, failin parmak izlerini gizlemek için otelin arka odasından aldığı eldivenleri kullandığı sonucuna vardı. Katile ait doğrudan biyolojik bir kanıt henüz bulunmamış olsa da olay yerinde çok önemli bir ipucu daha vardı. Bu ipucu failin ayakkabı tabanındaki kanlı ayak izleriydi.
Kesin 43 numara kar botu.
Dedektifler bu ayakkabı izlerini daha görünür kılmak için özel bir kimyasal kullandılar. Failin ayakkabı markasını tespit etmek amacıyla bu ayakkabı izlerinin fotoğraflarını tüm yerel ayakkabı
Bu direkt bot yani abi. Bu direkt bot, ben size söyleyeyim.
mağazalarına gönderdiler. Bunu yaparken Caterpillar marka ayakkabı giydiğini keşfettiler. Bu keşif dedektifleri Kelly'nin katilinin tamir işiyle uğraşan bir kişi olabileceği fikrine götürdü. Çünkü Amerika'da
Evet bu arada bizim Türkiye'de hani insanlar bunu kışın mışın falan giyiyor. Hani böyle bot mod havalı gözüküyor falan filan muhabbetleri var. Amerika'da çoğu işçiler şey işçileri Caterpillar giyiyorlar baya.
tamir işçileri genellikle bu marka ayakkabıları kullanıyordu.
Evet.
Bu varsayımı otel çalışanlarıyla paylaştıktan sonra dedektifler bu otelde çalışan kadınlardan şüpheli bilgileri aldılar. Bu otelde kadınlara karşı genellikle kaba
İşlevi o çünkü tabii yani o şey sağlam ayakkabı, anladın mı? Hani adamlar sürekli dışarıdalar ediyorlar. Sağlam ayakkabı.
davranan bir asansör tamircisinin çalıştığını öğrendiler. Dedektifler bu asansör çalışanıyla görüştüler ve suç gecesi otelde olmadığına dair kanıtları olduğunu gördüler. Dedektifler bu şüphelinin geçmişini detaylı bir şekilde araştırdıktan sonra Kelly'nin cinayetiyle ilgili herhangi bir şekilde ilgisi olmayacağına karar verdiler.
Dedektifler günlerce kasabanın yerel sakinlerini sorgulayarak cinayetle ilgili şüphelileri tespit etmeye çalıştılar. Ancak hiçbir sonuç alamadılar. Kelly'nin katilinin cezadan kaçmak için kasabayı çoktan terk etmiş olabileceğine dair endişeleri vardı.
Evet oğlum, tarihte sıkıntı yani. Alıp uzamış olabilir ya. Aleykümselam.
Soruşturma taktiklerini değiştirmeye ve olay yerinden elde edilen kanıtları incelemeye daha fazla odaklanmaya karar verdiler ve bu olumlu sonuçlar verdi.
Aleykümselam.
Suç mahallinde bulunması çok garip olan bir kanıt buldular. Bu delilin bir araba ya da bisiklet lastiğine hava basmak için kullanılan lastik sübap göbeği yani sibop olduğu ortaya çıktı.
Aa. Lastikçi falan, araba tamircisi falan mı ki?
Dedektifler bu siboba yapışmış kısa bir saç teli olduğunu fark etti.
Aha!
Bu saçı DNA testi için göndermek istediler. Ancak ortada bir sorun vardı. Buldukları saçın kökü kopmuştu ve bu da DNA testi yapılmasını imkansız hale getiriyordu.
Şansa bak.
Faili bulma umudunu yitirmeyen dedektifler, olay yerindeki ayakkabı izlerinin soruşturmalarında ana kanıt olarak kalacağına inanıyorlardı. Failin ayakkabı izlerinin fotoğraflarını medyada yayınladılar ve büyük bir basın toplantısı düzenleyerek şehir halkını bu soruşturma için yararlı olabilecek her türlü bilgi vermeye çağırdılar. Ertesi gün bölge sakinlerinden biri polis merkezini arayarak önemli bir bilgi verdi.
Aha.
Arayan kişi önceki gün yerel bir lastik dükkanındayken iki çalışan arasında geçen garip bir konuşmaya kulak misafiri olduğunu söyledi.
Aha.
Bu tanığa göre lastik dükkanı çalışanlarından biri şöyle demişti.
Sibop vardı, şeyi vardı zaten.
Evet, o ayakkabıların onda olduğunu biliyorum ve bugün işe gelmemiş olması oldukça garip. Bu bilgiyi alan dedektifler derhal lastik dükkanındaki çalışanlarla görüştü ve iki çalışan arasındaki konuşmanın 25 yaşındaki Kevin Holzer hakkında olduğunu öğrendi.
Onlara bir hemen sorgu.
Kevin, o lastik dükkanının çalışanı ve sahibinin ise oğluydu. Ayrıca dedektifler Kevin'in ölen öğrencinin çalıştığı otelde bir oda kiraladığını öğrenmişti.
Aha.
Polis memuru Kevin'i suçtan bir gün sonra otel bölgesinde gördüğünü hatırlamış ve hatta onunla tanık olarak görüşmüştü. O gün polisle konuşurken Kevin sakin davranmış ve yaşanan suçla ilgilenmemişti.
Wow.
Bu yüzden poliste herhangi bir şüphe uyandırmamıştı. Kevin'in iş ayakkabılarının markasının failin ayakkabılarının markasıyla aynı olduğu bilgisi soruşturmadaki ilk ciddi ipucuydu. Lastik dükkanı çalışanları polise oteldeki cinayet haberinden sonra Kevin'in işe gelmeyi bıraktığını söyledi ve bu gerçek elbette ona karşı olan şüpheleri daha da güçlendirdi.
Bak. Kesin kaçmış bebek, kesin.
Soruşturmanın bu noktasında olay yerinde bulunan Sibop önemli bir kanıt haline geldi. Dedektifler Sibop'un genellikle lastikçilerin ayakkabı tabanlarına sıkıştığını, dolayısıyla olay yerinde Kevin'in ayakkabısının tabanından düşmüş olabileceğini düşündü.
Düşürmüş.
Polisin elde ettiği tüm yeni kanıtlar Kevin'in
Çünkü benim anladığım kız yerde yatarken üzerinde de bot izleri var ya. Muhtemelen üzerine vurdu vurdu. Hayal etmesi bile kötü ama vurdu vurdu, orada ping dedi düştü.
Kelly'nin
O sıkışmış oraya, o vurdu vurdu pink etti.
Cinayetine karıştığını gösteriyordu. Bu yüzden onu acilen sorgulamaları gerekiyordu. Elde edilen yeni kanıtlar sayesinde Kevin'in nerede olduğunu öğrenmeye çalıştılar. Ama kimse Kevin'in nereye kaybolduğunu bilmiyordu.
Kaçtı değil mi?
Kevin'in arkadaşları ve tanıdıkları polise onun davranışlarında daha önce hiçbir tuhaflık fark etmediklerini söylediler. Kevin bir otel odası kiraladığı için dedektifler otel resepsiyonundan odanın anahtarını isteyerek Kevin'in kişisel eşyalarını kontrol etme fırsatı buldular. Odasında detaylı bir arama yapan dedektifler şüpheli bir şey bulamadılar. Herhangi bir biyolojik kanıt veya kan izi aramak için odanın lavabosundaki tahliye borularını bile kontrol ettiler.
Aman baba bu uzamış uzamış. Bu demek ki beklemiş beklemiş beklemiş. Cinayeti işlemiş, arabaya atlamış vın. Kasabalara doğru, yan kasaba verirsin, oradan atlamış gitmiş.
Ancak bu da sonuç vermedi. Dedektifler Caterpillar marka botları Kevin'in kiralamış olduğu otel odasında bulamadılar. Dedektiflere göre Kevin gerçekten de öğrenciyi öldürmekten suçluysa bu ayakkabıları mutlaka bir yere atmış ya da saklamış olmalıydı. Kevin'in odasında bulunan eşyaları arasında onu Kelly'nin cinayetiyle ilişkilendirebilecek hiçbir şey yoktu.
Hala giyiyor da olabilir.
O sırada ise
Bu bir daha odaya girmemiş, anladın mı? Bu odada beklemiş, bir daha da odaya girmemiş. O polisler de gelince falan bir kontrole gitmiş, uzamış.
polis ekiplerinden gelen yeni bir bilgi vardı. Polis ekipleri Kevin'in yerini tespit etmeyi başarmıştı.
Aha.
Kevin'in sahte bir isim kullanarak Chicago'ya giden bir trenle ayrılmaya çalıştığını öğrendiler.
Bak.
Polis memurları onu tren istasyonundayken yakalamayı başardı. Polis tarafından hemen sorguya götürülen Kevin, Kelly'nin cinayeti hakkında polisle konuşmayı ve işbirliği yapmayı reddetti ve hemen kendi kişisel avukatını tuttu. Ne yazık ki polisin o noktada onu tutuklamaya hakkı yoktu.
Baba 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 baba.
Çünkü ona karşı ellerinde hiçbir fiziksel kanıtları da yoktu. Buna rağmen Kevin'in davranışları onu bu soruşturmanın tek ve baş şüphelisi haline getirdi. Dedektifler daha fazla ipucu bulmak için polis kayıtlarını incelemeye karar verdiler ve bazı korkutucu bilgilere ulaştılar. Kelly'nin öldürülmesinden 3 hafta önce başka bir şüpheli suçun işlendiğini öğrendiler. Akşam geç saatlerde Tracy adında yerel bir kadın evine dönerken kimliği belirsiz bir adamın saldırısına uğramış, bir ara sokakta sürüklenmiş ve acımasızca şiddete maruz kalmıştı.
Oo.
Tracy, mucizevi bir şekilde ölü numarası yaparak hayatta kalmayı başarmış, ardından fail ise olay yerinden kaçmıştı.
Karşılaştırın.
Tracy, kendisine saldıran adamın görünüşünü hatırlamıyordu ve saldırının nedenini bilmiyordu. Suça ilişkin tek kanıt, failin karda bıraktığı ayakkabı izlerinin bir fotoğrafıydı. Bu suçtan elde edilen ayakkabı tabanı izine göre dedektifler failin ayakkabılarının K-Swiss marka spor ayakkabı olduğunu tespit etmişti.
He, farklı.
Bu bilginin soruşturmada önemli bir keşif olduğu ortaya çıktı. Çünkü Kevin'in kiraladığı odada yapılan arama sırasında polis memurları birkaç çift ayakkabısını karakola götürmüştü. Bu ayakkabılardan bir çiftinin ise K-Swiss markası spor ayakkabı olduğu ortaya çıktı.
Aa!
Dedektifler bu ayakkabıları laboratuvar incelemesine gönderdiler ve kısa süre sonra şok edici sonuçlar aldılar.
Kar şeyleri, oradaki otlar motlar çıktı. Kesin kadının kan man bir şeyler.
Tıbbi uzmanlar Kevin'in spor ayakkabılarında küçük kan damlaları buldular.
Ha?
Laboratuvar analizleri kan örneklerinin Tracy'ye ait olduğunu belgeledi. Bu keşif polise Kevin'i tutuklamak için yasal bir neden sağladı.
Aha!
Kevin tutuklanmış olmasına rağmen yine de polisle konuşmayı reddediyordu.
Şimdi ama öbür vakadan da buna bir yakalamaları lazım. Öbür vaka bir konuşturun abi, işkence mişkence.
Ama dedektifler bu noktada pes etmemek için oldukça kararlıydılar. Artık otelin suç mahallindeki önemli bir kanıtı kontrol etme fırsatına sahiptiler. Sibop'ta bulunan saç teli kök kısmının olmaması nedeniyle normal DNA analizine tabi tutulmamıştı. Ancak bu durumdan bir çıkış yolu bulunmuştu.
Bu bence Tracy'nin saçı. Ne diyorsunuz?
Polis tarafından bulunan saçın kök kısmı olsaydı adli tıp uzmanları normal DNA çekirdek incelemesi yapabileceklerdi. Saç kökünün bulunmaması nedeniyle adli tıp uzmanları o zamanlar yeni olan mitokondriyal DNA yöntemini kullandılar.
Birebir karşılı.
Mitokondriyal DNA, adli tıp uzmanlarının çok az biyolojik materyal içeren kanıtlardan bilgi çıkarmasına olanak tanır. Bu tür DNA analizinde adli tıp uzmanlarının saç kökünü kullanmasına gerek yoktu. Kevin tutuklandığı için adli tıp uzmanları delilleri kafasında bulunan saç örneğiyle karşılaştırma fırsatı buldu. Bu incelemenin sonuçları Kevin'in saçının otel suç mahallinde bulunan saçla eşleştiğini gösterdi. Bu da dedektiflere onu aynı anda iki suçla birden suçlamak için kanıt sağladı.
Ah. Neden yapmış anlatmıyor mu?
Olaydan bir yıl sonra 1999 yılında Kevin Holzer duruşması gerçekleşti. Avukatları tıp uzmanları tarafından yapılan mitokondriyal DNA analizinin gerçek bir kanıt olmadığını, çünkü bu inceleme yönteminin o dönemde tam olarak anlaşılmadığını ileri sürdüler. Ancak yargıç Kevin'in avukatlarının iddialarını geçerli bulmadı.
Heh.
Mahkeme Kevin Holzer'ı Kaylee Bruce'u öldürmekten ömür boyu hapis cezasına çarptırırken Tracy'ye saldırmaktan da 12 yıl hapis cezası verdi.
Helal olsun.
Kevin işlemiş olduğu her iki suçu da kabul etmedi. Gerçekleştirdiği saldırılarının nedeni ise hala bilinmiyor.
Hiç konuşmamış ha çakal. Ya bu avukatlık da harbi çok değişik ya. Mesela böyle bir adamın avukatlığını ben sikseler yapmam avukat olsam ya. Yapmam abi.
Suçu da kabul etmedi. Gerçekleştirdiği saldırılarının nedeni ise hala bilinmiyor. Dedektifler Kevin tarafından işlenen suçların cinsel nedenlerden dolayı olduğuna inanıyor. Bugün itibariyle 51 yaşındaki Kevin Holzer, Michigan Eyalet Hapishanesi'nde ömür boyu hapis cezasını çekmektedir. Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Vallahi hiçbir şey bilmiyoruz.
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çok ilginç ya.